Ev al, araba ne alırsan al 4250 lirayla.
4 milyar diye bir şey yok.
4250 lira dediler.
Ya öyle bir şey yok.
4250.
O bize göre komik bir rakam.
Bayram ediyoruz, bayram ediyoruz.
Asgari ücretli misiniz abi?
Ben emekliyim, sürünüyorum.
Artık bugüne kadar dövüle dövüle dayağın acısını da öğrendik.
Bir tane halk ekmek alıyorum, iki tane zeytin, 10 gram da peynir, bütün gün o yetiyor bana.
Şu aldığım şey 150 lira.
Ne o?
İki parça peynir.
Yoğurt aldım, süt aldım, tereyağı aldım. Ödediğim rakam 188 lira.
Neyiniz eksik kalıyor abi?
Ablam ne söyleyeyim, hangisi eksik kalmıyor ki zaten.
Türkiye'de milyonlarca çalışanı ilgilendiren asgari ücret rakamı açıklandı. Bizzat Erdoğan tarafından yeni rakam 4250 lira olarak duyuruldu. Biz de vatandaşa soracağız. Acaba bu rakam yeterli mi?
Kızım bu ortamda çok bile bu ülkede. Ne olacak yani?
Çok mu?
4250 lira çok çok para. Allah'a bin şükür ya. Ev al, araba ne alırsan al 4250 lirayla. İyi para.
Başka neler alınır?
Başka yat da alırım yani.
Alır mısınız abi? Siz emekli misiniz abi?
Emekliyim.
Şimdi emekli tabii, emekli kendi maaşıyla ilgili bir beklentiye girecek asgari ücretin açıklanmasıyla. Siz ne bekliyorsunuz?
Hiç kimse bir şey beklemesin kızım. Hiç kimse bir şey beklemesin. Elimizdekini almasın yeter.
Güzel ne olacak işte, eskiden asgari ücretine örneğin 1800 ekmeği alınıyordu. Şimdiki 4250 liraya da 1400 tane ekmeği alınıyor. Ne kadar güzel, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Vallahi bayram ediyoruz, bayram ediyoruz.
Asgari ücretli misiniz abi?
Ben emekliyim, sürünüyorum. Ondan sonra buradan memleketime gidemiyorum. Yani köprüyü o tarafa geçemiyorum. Boğaz Köprüsü'nü.
Peki siz örneğin maaşlara zam bekliyor musunuz emekliler?
Vallahi ister versinler ister vermesinler. Biz alıştık açlığa artık. Nasrettin Hoca'nın şeyi gibi. Alıştık açlığa.
Nasıl geçiniyorsunuz abi?
Vallahi öyle işte öyle kağıt topluyoruz. İşte efendim sağdan soldan kim ne verirse onu yiyip böyle geçiniyoruz. Sağ olasınız.
Sağ olun.
Ya çekmemesi lazım. 4250 ile geçim olmaz yani. Kira da vermese peynirin kilosu olmuş bilmem ne kadar. Şu bilmem ne kadar yani her şeyi ateş pahası. Bilmiyorum.
Nasıl geçiniyorsunuz abi?
Ben nasıl geçiniyorum? Bir tane halk ekmek alıyorum. İki tane zeytin. Hemen hemen işte 10 gram da peynir. Bütün gün o yetiyor bana.
Sabah öğle akşam bunu mu yiyorsunuz abi?
Mesela kuru soğan çok ucuz. 1 lira 25 kuruş Türkiye'de. Genellikle soğan ekmek yediğim zaman çok oluyor. Ama boşta gezer, emekli.
Ne işle meşgulsünüz abi?
Emekli maaşı yetmiyor mu?
1,5 lira maaş nerede yetecek ya? 1,5 lirayla geçim olur mu? Ama soğan ekmek yersen yetiyor. Düne kadar çalışıyordum. Antrikot alma şansım büyüktü. Alıyordum yani. Antrikot, işte dana yürek, paça, kelle bilmem alıyordum. Şu an imkanı yok yani. Zeytin dediklerim harici çıkamıyorum ben sana söyleyeyim. Bir de şeker var bende. İşte zaten yiyemiyorum öyle diyeyim. Ama şimdi çavdar ekmeği yemem lazım. Kepekli ekmeği yemem lazım. Dünya para. Gidiyorum halk ekmekten alıyorum. En ucuz ne varsa onları almaya çalışıyorum. Mesela brokoli 3 ay evvel 17 liraydı. Şimdi pazarda 3,5'a düşmüş. 2 kilo alıyorum. 15 gün 10 gün brokoli yiyorum diyelim. En ucuz şeyler neyse onlara bakıyorum. 4250 bir şey ifade etmiyor çünkü yılbaşından sonra %50 daha zamlar gelir. Yani benzin şimdi şu anda 11,5'a yakın olmuş herhalde. Tam geçerken bakıyorum ben böyle şeylere çok meraklıyım. Marketten geçen alış.
Araba var mı abi?
Yok ya ne arabası araba. <laughs> Araba sen de soğan ekmek yiyen adam da araba neye arar ya? Sen de dalga mı geçiyorsun benden?
Diyorlar ya her evde 3 araba var diye.
Ben çok meraklıyım. Benzinlere bakarım, marketlerin fiyatlarına bakarım. Dün akşam marketten bir şey aldım. Ufak bir salam aldım. 5,5 lira yazıyor. Fişte 6,25. Şampuan aldık 11 lira. Kasada 12 lira yazmış. 1,75 dün akşam kazık yedim ilk defa. Halbuki yememem lazım. Ne bileyim.
Aman abi şimdi duyunca salam almış, şampuan almış, parası var demek ki derler.
Salam dediğim 5,5 lira ya. Kediye veriyorum, kedi yemiyor. Yavru kediye verdim, geçen yemedi. O kadar kötü salam demek ki. Yani artık 5,5 liralık salamı senede bir sefer almayayım mı?
Onlar ne yaptılar biliyor musun? 380 dolar veriyorlardı, 384 dolar. Şimdi 274 dolara indirdiler. Rakamları değiştirdiler. Rakamlarla oynadılar. Millet zannediyor ki fark aldı. Cebindekini verdi. Yani 100 lirayı 70 liraya indirdiler. Kimsenin haberi yok. Artık bugüne kadar dövüle dövüle dayağın acısını da öğrendik. Dayak yemeyi öğrendik. Dövülmenin ne olduğunu öğrendik. Artık bundan sonra dövmelerde izin vermeyeceğiz diyoruz ama zamlarla onlar yine döverler bizi. Ne yapacağız? Az önce onu söylüyordum. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Güneş batacağı zaman pazarlara gidiyorum. Adamların malın başına vurup zararına sattıkları. Çünkü adam 5 ton mal alıyorsa 4,5 tonunu satıyor. Son 500 kiloya atmamak için zararına veriyor. O zararından da gidip tekrar halden mal alıyor. Yine kazanıyor. Biz de onların kalıntılarını alıp toplayıp işte çürüğünü çarığını atıp ekmekle, mekmekle, bol ekmekle, bol suyla karnımızı doyurup kafayı vurup yatıyoruz. İş bulursam arada çalışıyorum.
Emeklisiniz, hala çalışıyorsunuz.
Konfeksiyoncuda çalışıyorum, örmecide, dokumacıda, simitçide. Nerede iş bulursam, ne kadar zaman iş verirlerse o kadar çalışıp kendime ek yapıyorum.
Nasıl geçiniyorsunuz, nasıl idare ediyorsunuz?
Ayak uydurup kol sallıyorum. Daha nasıl yapayım? Ne olacak? Açlığa talim edince çok iyi oluyor. Hiç şikayetim olmuyor.
Peki ne düşünüyorsunuz yeni açıklanan rakamla ilgili?
Hiç fayda etmez ki.
Hiç fayda etmeyecek ki. Dolara göre hesaplayın.
Gitti. Marketten geliyoruz. İnanın bir kalıp zeytinle yarım, ay pardon, peynirle bir yarım kilo zeytin aldım. 85 lira. Yani bilmiyorum bunun sonu nereye gidecek yani.
Şimdi bunu aldıklarını düşünün. Eline ne kalacak? Tek emekli maaşıyla hanımın emeklilik primini ödedim. Mutfak masrafını karşıladım. Kendi özel ihtiyaçlarımı karşıladım ki ev kiram yok ki para dağıttırabildim. Tek emekli maaşıyla. Şimdi çift emekli maaşı mutfak masrafına yetmiyor.
Örneğin bu bahsettiğiniz daha rahat olduğunuz zaman kaç yıl öncesi?
90'lar.
90'lar yani, 90'lar yavrum yani. Ay bilmiyorum vallahi. Çok zor durumdayız yani. Gerçekten zor durumdayız.
Şimdi genelde eskiye kıyaslayınca aslında eskiden şimdi duyuyorsunuzdur kuyruklar vardı deniyor. Eskiden çok kötüydü durumlar deniyor. Ne diyorsunuz?
Asla asla öyle bir şey yani. Şimdiki onu 100'e katladı. Yani o zamandaki kuyruklar kuyruk değilmiş. Mesela biz orta tabakaydık, biz o kuyruklara girmedik.
Benim bir emekli maaşım o zaman
Ama şimdi girmek zorunda bırakılıyoruz.
benim bir emekli maaşım o zaman 2500 dolar ediyordu. Hesaplayın.
Şimdi
Şimdi ne ediyor? 3000 lira.
250
Ne ediyor? Hesaplayın.
17
İyi ya, fena değil şimdilik ya.
4250 lira.
Ya esasında iyi değil. İyi değil de.
Örneğin dolar açısından
Dolara bakarsan bir şey değil yani asgari ücret.
siz emekli misiniz abi?
Emekliyim evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben mi? Ben hiçbir şey beklemiyorum ki. Hiçbir şey beklemiyorum.
Bu %50 göstermelik bir zam. Yani %50 vermiş ama ilk yıl başında aldığım parayla şimdiki aldığım para bir mi? Mağazalara dolaştık, 500 liradan aşağı elbise şeyi yok, mont yok. Nasıl alıp giyecek bu vatandaş?
Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Sizin maaşlarla ilgili beklentiniz nedir?
Vallahi %50. <laughs>
Verirler mi peki %50?
Vallahi verirler mi bilmiyorum ama verirler herhalde.
Valla asgari ücret daha ne? Asgari ücret yetmiyor ki bacım.
4250 liraya çıkardılar şimdi. Ne diyorsunuz?
4250 lira. Unun torbası 400 milyon. Yağ tenekesi 600 milyon. Şekerdir. Ondan sonra elektriktir. Doğalgazdır. Bunlara zam getirmese 4200 lira tamam eyvallah ama bunlara zam getirdikten sonra bir de Türkiye şeysinde şeyi indiriyorsun. Sen kalkıyorsun faizi indiriyorsun, dolar yükseliyor. Yani bu inat, bu şey neye yani?
Niye sizce?
Bence bu inat yani, başka bir şey değil yani.
Gelecek zamlar olmasa yeterli olabilir.
Bir iki ay, 2 ay sonra, 3 ay sonra o erir gider, hiçbir şey kalmaz.
Evet, Cumhurbaşkanı dedi ki asgari ücreti açıklarken bu fiyat artışları karşısında vatandaşı ezdirmedik dedi. Ne diyorsunuz? Ezildi mi vatandaş, ezilmedi mi?
Valla piyasa orada. Şu aldığım şey 150 lira.
Ne o?
İki parça peynir. Nasıl ezilmeyecek ben de bilmiyorum.
Soruyorum, yeterli mi sizce?
Yeterli değil. Yeterli değil. Hiçbir zaman da yeterli olmayacak. Çünkü yani dolar karşısında bizim paramızın değeri çok düştü. Yani ne kadar yeterli olabilir ki? Ev kiraları ortada. Markete giriyorsun, bir şey alıyorsun. En ucuz çıktığım BİM'den bile dün yoğurt aldım, süt aldım ve tereyağı aldım. Ödediğim rakam 188 lira.
Hükümet bunu biraz müjde gibi duyurdu ama %50 zam yapıldı denildi.
Ne için müjde olacak? Yani ancak aptallar sevinebilir müjde olmasına.
Eyvallah.
Onlar tasarruf yapıyor mu? Bize diyorlar ki porsiyonları düşür ama sarayda hiç porsiyonlar küçülmüyor. En lüks arabalar, bizim 13 tane niçin uçağımız var? Niye hala meclise yeni arabalar alınıyor? Niye hala meclistekilere zam yapılıyor? Yani tasarruf etmek isteniyorsa ilk önce onlardan tasarruf edilsin. İlk önce onlar örnek olsun. Halk artık tasarruf edemez durumda.
4 milyar diye bir şey yok ya.
4250 lira dediler.
Ya öyle bir şey yok yok. Bu seneki şey yani zam 175 lira, 180 lira. O civarda milleti kandırdılar işte. Yani geçen sene nazaran daha iyiydi. Bu sene az verdiler.
Ama işte bunu müjde gibi duyurdular abi. %50 zam yaptık diyorlar.
Ya kendilerini kandırıyorlar yani. Bitti yani.
Örneğin siz nasıl geçiniyorsunuz?
Efendim?
Siz nasıl geçiniyorsunuz?
Ben nasıl geçiniyorum? Valla çocukların şeyiyle geçiniyorum. Parasıyla emekliyim ben.
Emekli misiniz abi?
Yani anlayacağın millet koyun olmuş. Ha ben şimdi biraz sivri konuşursam belki orada biraz iki adım sonra yakalanırım da. Terörist diye ben bir şey derler. Başka da bir şey diyecek bir şey yok yani.
Sağ ol abi. Ben rakamı gördünüz mü?
Evet gördük, %50'lik bir zam, %50'lik bir zam olmuş galiba benim bildiğim kadarıyla.
4250 lira. Evet, ne diyorsunuz?
Hani internette dolaşan bilgiye göre geçen seneki enflasyon oranıyla şimdiki birbirini karşılamamış. Daha doğrusu dolar Türk lirası bazındaki değerinde. Gelecek kaygısı kendime güvendiğimden dolayı yok ama daha basit düşünürsek evet var. Mesela en basit şey, hani ben gofret yiyorum mesela, ilk defa geçen yüzüme çarptı. Normalde 20 lirayı ben eve dönme parası olarak düşünüyordum ama bir gofretle bir suya düşündüğümden daha fazla bir para verince bütün hesap kitap yerle bir oldu. Hani bunu ben bir ev geçindiren bir erkek ya da ev geçindiren bir adam, bir ailenin bir babası olarak düşündüğümde hani harbiden insanı şey ediyor. Ya hakikaten ben evi geçindiriyor olsaydım diye insanı bir diken batırıyor.
Ablam nasıl yeterli diyeyim? Her şey almış başını gidiyor zaten.
Yani
Örneğin bir müjde olarak duyuruyor hükümet bunu. %50 zam yaptık diyorlar.
tamam %50 de olabilir de ama şu an kiralar 2000-2500 lira kirası olanlar için. Tek bir kişi çalışanlar için ne yapsınlar garibanlar?
Siz asgari ücretli misiniz abi?
Asgari ücretle çalışıyor.
Örneğin şimdi mesela 4250 lira olduğunu duyunca sevindiniz mi hiç?
Ablam sevinsen ne olacak ki? Yani her şey almış başını gittiği için yani bir şey yapamıyorsun yani. Yani şu an bir markete bile girsen yani hiçbir şey almadan 200-300 liradan aşağı çıkamıyorsun.
Mesela her istediğinizi, ihtiyacınızı alabiliyor musunuz rahatça?
Hangisi alabiliyor sorsana ablam. Bir kişiyi göster bakalım benden sonra yani konuşma yapan bir arkadaş sor bakalım. O da aynı şekil aynı benim gibi konuşur yani.
Mesela neyiniz eksik kalıyor abi?
Ablam ne söyleyeyim, hangisi eksik kalmıyor ki zaten. <laughs> Yani ben sana söyleyeyim, mikrofonu bana ver ben sana uzatayım sen konuş yani mantıklı olarak düşünüyorsun. Kış giderleri zaten her şey yani şu an bir doğalgazı bile açsan yani 400 lira, 500 lira, 600 lira normalde. Yani ortalama sadece yani faturalar yani ortalama 1000 lira tutuyor yani faturalar bile. Yani hiçbir şey bile yapmazsan kirayı da koy üstüne ne kaldı? Bir şey kalmadı ki zaten abla.
Ya illaki hayat şartlarına göre değil ama buna da şükredelim, ne yapalım?
Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Şimdi sizin ücretler de gündeme gelecek. Beklentiniz nedir?
Bilemiyoruz artık 300-400 falan vereceklermiş ama o da değil.
Yeterli mi mesela?
Bir yağ oldu 120, 100, 130 lira.
Nasıl geçiniyorsunuz abi?
İdare ediyoruz işte, Allah'ımıza şükürler olsun. Önceki birikimlerimizden şey yapıyoruz işte, çocuklarımızı falan.
Hazıra daha dayanıyor mu?
Dayanmaz, dayanmaz ama sağlık olsun ki.
Hayat çok pahalı.
Sen de.
Geçinecek bir şey yok ki. Hayat çok pahalı. Zaten bir maaşıyla insanlar artık iki kere markete anca gidiyorlar.
Örneğin siz nasıl idare ediyorsunuz?
Ya, ben günlük işlere gidiyordum doğrusu. Şimdi gidemez oldum, hastayım. Onun için geçinmeye çalışacağız. Torun oku diyorum.
Ne diyorsunuz asgari ücrete abla? 4250 lira açıklandı.
Buna da şükür diyeceğiz. Başka çaremiz yok ki. Buna da şükür diyeceğiz.
4250.
O bize göre komik bir rakam.
Yeterli değil mi sizce?
Yeterli değil. Geçen seneden bu zamana her şeyde %150 zam oranları var. Bize bunu şey yapıyorlar. 2 ay üzerinde zaten bu gelen bu şeylerle, ayrıca zamlarla bu asgari ücret tamamen eriyecek.
Örneğin Cumhurbaşkanı açıklamayı yaparken, asgari ücreti duyururken vatandaşımızı işte fiyat artışlarını ezdirmeyeceğiz dedi. Ne diyorsunuz?
O benim değil, bana göre konuşmuyor o.
Yani ben asgari ücret, ben bir emekliyim. Şu anda emekliye de zam yapılacak. Benim şu anda geçen sene aldığım emekli şeyle bu sene aldığım arasında dünya kadar uçurum var. Bu birkaç gün onlar da açıklayacaklar.
Ne bekliyorsunuz mesela, beklentiniz nedir?
Biz kendi şöyle, ben kendimi şöyle yaparım. Bizim alanda, yerellerde biz kendi emeklilerimiz, asgari ücretle çalışanlar eğer örgütlenip bir şey yapamazlarsa biz onlardan beklentimiz yok.
Yeterli mi?
Yok değil.
Mesela ne kadar olmalıydı?
Hani ne kadar olmalıyla ilgili şöyle, eğer enflasyon yükselmezse, dolar dövizin yükselmesi düzelir, düşerse veyahut da en azından durursa, fiyatlar bu şekil olursa benim çocuklarım da asgari ücretsiz çalışıyor. O zaman yeterli. Ama enflasyon daha da yukarı çıktığı zaman sizin alacağınız 1400 lira fark o zaman eriyip gider.
Evet, örneğin dolar bazında 100 lira gerilemiş bir yıl içerisinde geçen yılki miktara göre.
Evet. Şimdi bir de, bundan sonra da dolar yükselirse ne olacak? Fiyatlar yükselecek. Mesela dün akşam diyelim ki hani akaryakıta zam geldi. 200 liraya dolan araba 300 oldu, 400 oldu, 500 oldu. Hep rakamlar yukarı çıkıyor. Ben şimdi ayakkabı baktım mesela 800 lira, 700 lira, 1000 lira.
Alabildiniz mi?
Yok alamadım maalesef. Maalesef biraz fazla geldi. Ben de evet, emekliyim.
Emekli misiniz?
2800 lira maaş alıyorum. 35 sene Bağkur ödedim. Şimdi diyelim ki bundan sonra fiyatlar bu şekil kalırsa da bana zam yaparsa o zaman hani korutur ama zamlar devam ederse maalesef yine aynı yere gelir. Yani 2 ay sonra gelir. Hani o 1400 lira fark kapanır yani.
4250 lira değil ancak 800 bin lira, 8 bin lira ancak yeterliydi. Yani bu vesileyle 3 gün sonra o tekrar aynı seviyeye gelecek. Bugün dolar gittikçe yani Şubat'ta verilecekmiş. Şubat'ta tekrar eski yerine gelecek. Eski yerine gelince de hiçbir şey değişmiş olmadı. Yani şimdi asgari ücret deyince artık bu açlık ücretidir. İnsanların açlık ücretidir. Yani asgari ücret demek açlıkla terbiye etmek demektir.
Ne diyorsunuz, yeterli mi?
Yeterli. Yani daha ne olsun ki? Ben yapılan bu şeyden memnunum. Gayet iyi.
Biraz hayat pahalılığı da arttı ya, o yüzden.
Hayat pahalılığı da artabilir ama her şeyin yerine oturacağını düşünüyorum. Marketlerin yani çok fazla abartılı fiyatları olduğunu düşünüyorum.
Hı. Sorunun marketlerde mi olduğunu düşünüyorsunuz?
Sorunun marketlerde olduğunu düşünüyorum.
Örneğin
İnsanoğlu için hiçbir şey yeterli değil. Bu da yeterli değildir muhtemelen.
Hı hı.
Yeterli olmayacak ama yani şu an İmkanlar dahilinde ne yapılabilirdi? O da tartışma konusu. İnşallah gelip geçici olur bunlar. Bu ücretler de yeterli olur. Ekonomik olarak şöyle, yani yakın dönemde bunları mukayese ettiğinizde tabii ki bu ücret yeterli görünmüyor. Yani dolarla mukayese ettiğinizde. Ama başka şeylerle de mukayese edebilirsiniz. Tabii ki yetersiz. Herkes ister ki daha fazla olsun. Şimdi ben bir emekliyim. Bunun yansımasının bize nasıl olacağını merak ediyorum. Anlatabiliyor muyum?